Merhaba Fonbulucu Platformu. Ben Woxis girişiminden Ezgi. Woxis'in şu anki fon kampanyasında son saatlere geldik ve şu anda %70'teyiz. Yatırımcılarımızdan son kez sizlerden destek istiyoruz ve kalan %30'u da tamamlayarak başarılı bir şekilde ayrılmak istiyoruz. Biz sporun geleceğine, teknolojisine katkıda bulunduğumuzu ve bu alandaki liderlerden biri olacağımıza inanıyoruz. Burada gördüğünüz mesela Woxis Home Studio ürünümüz birçok farklı aparatla çalışabiliyor ve taşınabilir bir stüdyo olduğunu iddia ediyoruz. Ve ayrıca Woxis Pro ürünümüz ve devamında gelecek olan bütün spor salonunda kullanılan aletlerin dijital versiyonlarını çıkarmayı planlıyoruz çok kısa bir vadede. Sizleri de bu geleceğe ortak olmaya tekrardan son olarak davet ediyoruz. Teşekkürler.